Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir düşünelim. Her gün alışveriş yapıyoruz, çalışıyoruz, para kazanıyoruz. Peki bütün bu koşturmacanın arkasında yatan mantık ne? İşte bu bölümde hayatımızın ta kendisi olan ekonominin kapısını aralayacağız. Başlayalım mı? Mesela hiç arabanıza benzin alırken kendi kendinize sordunuz mu? Yahu bu fiyatlar neden bir sene tavan yapıyor da sonraki sene neredeyse yarıya inebiliyor? Çok basit bir soru gibi duruyor, değil mi? Ama aslında ekonominin kalbindeki o büyük gizemi soruyorsunuz. Bir şeyin değerini ne belirler? İşte bu sorunun peşine düşeceğiz. Bakın, ünlü ekonomist John Maynard Keynes'in çok güzel bir sözü var. Diyor ki, ekonomiyi size bir takım kuralları ezberleten bir şey değil. Hayır, tam tersi. O bir düşünme tekniği. Dünyaya bakmak için bir zihin aparatı. Yani size ne düşüneceğinizi değil, olayları nasıl analiz edeceğinizi gösteren bir araç kutusu gibi. İşte bu araç kutusu, bu daha akıllıca düşünme yolu, günlük hayatta verdiğimiz her kararı anlamlandırmamızı sağlıyor. Her şeyin en temelinde aslında çok basit bir gerçek yatıyor: Kıtlık. Yani isteklerimiz sonsuz ama bu istekleri karşılayacak kaynaklarımız, yani zamanımız, paramız, enerjimiz maalesef sınırlı. İstediğimiz her şeye sahip olamayız. İşte ekonomi bilimi de tam olarak bu noktada devreye giriyor. Bize diyor ki, tamam, madem her şeyi alamıyorsun, o zaman elindekilerle en akıllıca tercihleri nasıl yaparsın? Bu markette hangi sütü alacağınızdan tutun da bir hükümetin o koca bütçeyi nereye harcayacağına kadar her kararın temelindeki sanattır aslında. Peki ekonomistler bu devasa tercih okyanusunda yollarını nasıl buluyor? Genellikle iki farklı mercek kullanıyorlar. Biriyle yakına, diğeriyle uzağa bakıyorlar. Mikro ve makro. Bunu anlamanın en kolay yolu meşhur ağaçlar ve orman benzetmesi. Düşünün ki mikroekonomi ormandaki tek tek ağaçlarla ilgileniyor. Yani sizin, benim, bir ailenin veya tek bir şirketin kararlarıyla. Bu şirket neden fiyatını artırdı gibi. Makroekonomi ise bir adım geri çekiliyor ve bütün ormana tepeden bakıyor. Ormanın genel sağlığı nasıl, büyüyor mu yoksa bir hastalık mı var diye soruyor. Tamam, o zaman önce yakındaki merceğimizi takalım ve ağaçlara, yani mikroekonomiye odaklanalım. Mikroekonominin sahnesinde iki ana oyuncu var. Bizler, yani hane halkları ve firmalar, yani şirketler. Ve bu iki oyuncu sürekli olarak iki farklı pazarda dans ediyorlar. Birincisi, gidip ekmek, telefon aldığımız mal ve hizmet piyasası. İkincisi de çalışmak için iş aradığımız iş gücü piyasası. Bu dans hiç durmayan döngüsel bir akış aslında. Çok basitçe şöyle. Bizler, yani hane halkları, şirketlere gidip çalışıyoruz. Emeğimizi, zamanımızı veriyoruz. Şirketler de bunun karşılığında bize maaş ödüyor. Peki biz o maaşla ne yapıyoruz? Gidip yine o şirketlerin ürettiği malları ve hizmetleri satın alıyoruz. Yani para şirketlerden bize, bizden tekrar şirketlere doğru sürekli bir döngü içinde akıyor. İşte ekonominin motoru tam da bu.
Mikroekonominin bize gösterdiği en temel şeylerden biri de fiyatların davranışlarımızı nasıl şekillendirdiği. Bakın şu tablet bilgisayar örneğine. Fiyat 90 dolarken 20 milyon kişi evet bunu alırım diyor. Ama fiyatı sadece 10 dolarcık aşağı çekip 80 dolara indirdiğinizde bir anda 8 milyon kişi daha oyuna dahil oluyor ve satışlar 28 milyona fırlıyor. İşte bu arz ve talebin o sihirli dansı. Fiyatlar düşünce iştahımız artıyor.
Peki, şimdi ağaçlardan başımızı kaldıralım. Şöyle bir geri çekilip ormanın tamamına, yani büyük resme bakalım. Makroekonomiye hoş geldiniz.
Makroekonomi her akşam haberlerde duyduğumuz o büyük sorularla ilgileniyor. Hani ekonomi büyüdü mü, işsizlik ne oldu, enflasyon canavarı yine hortladı mı gibi başlıklar var ya. İşte makroekonomi bir ülkenin bütün olarak karnesine bakıyor. Sınıfı geçiyor mu, kalıyor mu onu anlamaya çalışıyor. Bu büyük resmin ne kadar büyük olduğunu anlamak için şu rakama bir bakın. Mesela 2016 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen her şeyin toplam değeri. Yani bütün arabaların, evlerin, yazılımların, verilen bütün hizmetlerin piyasa değeri tam 18,6 trilyon dolar. İşte gayri safi yurt içi hasıla, yani GSİH dediğimiz şey bu devasa rakam. Bir ülkenin bir yıldaki toplam üretimi. İnanılmaz değil mi? İyi de bütün bu mikro, makro, ağaçlar, ormanlar tamam güzel de benim hayatımda ne işe yarayacak diye soruyor olabilirsiniz. Çok haklı bir soru. İşte şimdi bütün bu anlattıklarımızın neden bu kadar önemli olduğunu konuşalım. Çünkü ekonomi bilmek sizi daha bilinçli bir insan yapar, daha iyi bir vatandaş yapar. Seçimlerde oy verirken hangi politikaların ülkeye ve size daha faydalı olacağını daha iyi anlarsınız. Kendi paranızı yönetirken, birikim yaparken veya yatırım yaparken daha akıllıca kararlar verirsiniz. Dünyadaki yoksulluk gibi büyük sorunların temelinde ne yattığını kavrarsınız. Kısacası ekonomi bilmek size hayatın kullanma kılavuzunda çok ama çok önemli bir bölümü okuma becerisi kazandırır.
Ve işte böyle, ekonominin dünyasına hızlı bir giriş yaptık. Artık elinizde olaylara bakmak için iki farklı, çok güçlü mercek var. Biri detayları gören mikro, diğeri büyük resmi gösteren makro. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdi asıl soru şu, bu yeni gözlüklerle etrafınıza baktığınızda daha önce göremediğiniz neleri fark edeceksiniz?